Halk Partisi Konak İlçe Başkanı ve değerli yönetim kurulu üyeleri, yöneticileri, demokrasinin başkenti, kurulu güzel insanları. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişki Kadınları Konak'ta Buluşuyor Halk Oyunları Festivalimizin gala gecesinde birlikte onur verdiniz efendim.
Kadının dünya üzerindeki, hayat üzerindeki yaratıcılığını örnek aldık. Özne olarak ortaya koymak istedik. Ve bu geceyi tertipledik. Ben çok da fazla sözü uzatmadan, ekipteki arkadaşlarımı da yormadan arkadan geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
AK Partisi'nin çok değerli Konak İlçe Başkanı, çok değerli ardından yine İzmir'de çok güzel bir etkinlikte buluşma fırsatı bulduk. 9 Eylül'de Kurtuluş'un ve Cumhuriyet'in kurulmasına yol açan o kurtuluşun müjdesini veren bir şehirdeyiz. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü başta olmak üzere yine Ar-Ge Müdürlüğümüze, Konak Belediye'mizin Ar-Ge Müdürlüğü'ne yine beraber çalışmaktan onur duyduğum meclis üyesi arkadaşlarımızın ki biraz önce burada konuşma yaptı. İzmir Folklor Derneği Başkanı Sayın Ozan Ali İlgazi'ye de teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel bir gece olsun. Hep birlikte Anadolu'dan konağa gelen kadınlarımıza bol alkış istiyoruz sizden. Çünkü onlar bir emek sunacaklar biraz sonra. Onların emeklerini sadece alkış istiyorlar. Başka bir şey değil. Onun için gelen konuklarımıza da tekrar İzmir'e, konağa hoş geldiniz diyorum. Ben de katıldığınız için Bu gecede İzmir'in en güzel gecelerinden bir tanesi. Havada serinlemeye başladı. Hep birlikte olacağız. Bu tür etkinliklerde de olmaya devam edeceğiz. Ben yaşasın Cumhuriyet diyorum. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kuşadası yöneticisini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Halk Oyunları Topluluğu yöneticisi ve eğiticisi. Her köşesinden değerli ekiplerimiz bugün aramızdalar.
Teşekkürler.
Evet, ülkemizin
Dola beline dola da ben aldım kuşa. Dola beline dola da ben aldım kuşa. Geldi gidi horonla Trabzon'un uşa. Geldi gidi horonla da Trabzon'un uşa. Horon ne derin horon, bakın ayaklarına.